Rahmetli aynen. Ahmet abi derdi, etle rakı Tatar'ın hakkı. O da Tatar'dı. Ruhu şad olsun ya. Abi gerçekten çok üzüldüm. Ahmet abinin ölmesine çok üzüldüm. Şok oldum zaten. Benim bir komşum söyledi. Ahmet abi öldü dedi. Dedim hangi Ahmet abi ya, ne diyorsun sen dedi. Ya dedi işte beraber takılmıyor muydunuz falan filan dedi. Kalamış Ahmet mi dedim. Evet, evet falan dedi. İnanamadım yani. İnanamadım. Çünkü 2 gün önce onunla sahilde içmiştik, eğlenmiştik, dans etmiştik. 2 gün sonra ölüm haberini aldım. Gerçekten çok yıkıldım yani. Çünkü benim gerçekten dostumdu. Çok iyi bir insandı. Kalp krizinden işte ölmüş. Hepimizin gideceği orası.